Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. İlknur'un bugün ikinci dersi arkadaşlar. İlk ders videosunu yüklemiştim. Linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Evet İlknur, araca bindik. Önce koltuk, ayna ayarı, emniyet kemerini taktık. Doğru mu?
Evet.
Çalıştırıp kalkış yapacağız. Evet, çalıştıralım şimdi İlknur aracımızı. Debriyaja basarak çalıştırıyorduk, hatırladın mı?
Evet.
Evet, anahtarı çevirelim ileri doğru, aracımız çalışsın. Bir tane daha çeviriyoruz. Süpersin. Devir göstergen 1'de ise araç çalışıyordur. Doğru mu? Oradan anlayabiliriz.
Evet.
Şimdi kalkış vitesi olan biri alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz İlknur. El freni nasıl iniyordu İlknur? Ayak frenine basarak iniyordu. Hatırladın mı?
Evet.
Değil mi? Ayak frenine basmadan indiremeyiz. Şimdi indirdik. Tamam. Sol sinyalimizi de verip dümdüz devam edeceğiz İlknur. Freni bırakıyoruz. Yavaşça debriyajı kaldırabilirsin İlknur. Kaldıralım yavaş yavaş. Çok iyisin. Freni bırakır bırakmaz ayağımızı çok geri çekmiyoruz İlknur, tamam. Freni bırakınca hemen gazın üzerine getirebilirsin ayağını. Anlaştık mı?
Anlaş.
Anlaştık mı kız?
Anlaştık.
Tamam, harikasın sen. Yavaşça gaz veriyoruz. Çok iyisin. Kalkış yaptıktan sonra sinyalimizi kapatıyoruz, değil mi?
Evet.
Sinyali kapatmamış olursak arkadan gelen sürücüleri yanıltabiliriz. Evet, birinci viteste kaldırdık. Ne yapacağız? Hep birle mi yürüteceğiz?
Hayır, devir göstergesi 3'e gelene kadar.
Hayır. Süpersin. 3'e gelmesi için ne yapmamız lazım? Gaz vermemiz lazım.
Gaza basmam lazım.
Harikasın ama tabii bunu yaparken İlknur kendi şeridimizden gideceğiz. Doğru mu?
Evet.
Evet, hızlanalım şimdi birazcık daha İlknur. Hızlanıyoruz. Çok iyisin. Hızlanalım. Devir göstergen 3'e gelir gelmez İlknur gazı bırak. Bas debriyajı, al 2'ye, bırak debriyajı. Bırakırken çok hızlı değil ama, değil mi?
Hı hı.
Orantılı bir şekilde. Bir de İlknur vites değiştireceğin zaman az önce aracın bir bağırdı, fark ettin mi?
Evet.
Sebebi ne biliyor musun? Önce gazı bırakacağız.
Gazı bırakmadım.
Evet, harikasın. Önce gazı bırakacağız, sonra debriyaja basıp vites değiştirmen gerekiyor. Tamam mı?
Tamam.
Evet, kasislerde hızımız zaten 20 olacaktı ve zaten 20'nin altındayız. Onun için fren yapmana gerek yok, değil mi?
Evet.
Hızlı gidiyor olsaydı yavaşlatmak için fren yapacaktık. Ama 20 ve altında gidiyorsa frene basmanıza gerek yok. Tamam mı?
Tamam.
İlknur, bugün duruşlarda ve kalkışlarda senden sinyal isteyeceğim. Dururken sağ sinyal verip öyle duracağız. Kalkış yaparken de sol sinyal verip sonra kalkış yapacağız.
Sol.
Tamam mı? Düz gidecek olsan bile kalkarken sol sinyal vermen gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet, gazımızı kesiyoruz İlknur.
Çok yavaşladık, doğru mu?
Evet.
Evet, böyle durumlarda İlknur vitesini 1'e alabilirsin, tamam mı? Yani evet geldin, durmadın ama aracın çok yavaşladığı için birinci vitesi alıp birinci vitesle dönüş yapabilirsin. Çünkü önünde giden araç kaldıramadı aracını. Evet, şimdi durduracağım. Önce sinyal vereceğiz. Sonra duracağız, tamam mı?
Tamam.
Evet, o aracı geçtikten sonra durmanı isteyeceğim. O aracı sollayalım. Sonra tekrar önüne geçelim. Önüne geçtikten sonra müsait bir yerde duracağız. Çok güzel değil mi? Sollamak için önce ne yaptık? Sol sinyal verdik. Aynaya baktık. Sonra sola geçtin. Tekrar sağa kayalım şimdi İlknur. Orta şeritte çok yavaşlamanıza gerek yok İlknur. Duracaksan sağa geçip sağda yavaşlıyoruz. Tamam mı? Tamam.
Tamam. Durayım mı?
Çok iyisin. Şimdi durabilirsin İlknur. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Hızlı debriyaj İlknur. Değil mi? Hatırladın mı? Evet. Önce debriyaj sonra fren. Evet. Basalım debriyajı İlknur. Debriyaja basmadığın için araç stop etti. Doğru mu?
Evet.
Evet, değil mi? Debriyaja nasıl basılıyordu? Hızlı.
Hızlı basacak.
Evet. Anahtarla çalıştıralım şimdi aracımızı İlknur. Devir göstergen bak sıfırdaydı. Şimdi 1'e geldi. Tamam. Şu an çalıştı.
Hı.
1'e geldiyse çalışıyor demektir. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Demek ki duruşta debriyajı nasıl basıyormuşuz?
Hızlı.
Hızlı, böyle yavaşça değil. Duracağın yer ilerideyse şimdiden bile basabilirsin debriyaja. Bir sakıncası yok. Evet. Tekrar kalkış yapacağız İlknur. Çok iyisin. 1'i aldın. Debriyajı yarıya kadar kaldırıyorsun. Sol sinyalimizi de verelim. Değil mi? Kalkışlarda da sol sinyal veriyorduk. Hatırladın mı?
Evet.
Az daha kaldıralım İlknur. Yarıyı bulalım. Yarıyı bulduğun an freni bırakabilirsin. Evet. Olabildiğince ileri odaklanıyoruz İlknur. Yavaşça gaz veriyoruz. Birinci viteste iken yarım debriyajı bulunca freni bırakıyorsun ya. Freni bırakır bırakmaz gaz vermeye başlayabiliriz İlknur. Anlatabildim mi?
Evet.
Evet. Hızlanalım şimdi İlknur. Hızlanıyoruz. Hızlanalım. Birazcık daha hızlanıyoruz. Kontrollü bir şekilde orta şeride doğru kayalım. Önümüze odaklanıyoruz. Kayalım yavaş yavaş orta şeride. Önümüz dolu ya İlknur. Biz burada durmayalım. Devam edelim. Devam ediyoruz. Baktın ki önün dolu değil mi? Bu şekilde. Bir tane daha sola kayalım İlknur. Ama gaz kesmeyi bırakmayacağız değil mi? Birinci viteste. Hızlanalım birazcık daha. Hızlanıyoruz. Hızlanıyoruz. Çok hızlı bir şekilde gazı bırak, bas debriyajı, al ikiye, bırak debriyajı. Niye ikiye aldık? Çünkü devir göstergen.
Üçe geldi.
Harikasın. Tekrar orta şeride kayalım şimdi İlknur. Kayıyoruz yavaş yavaş.
Bir tane daha sağa kaymanı istiyorum. Çok iyisin. Aynaya bakıp sinyal verip sonra kayıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Evet. Duralım şimdi müsait bir yerde. Durmadan önce ne yapıyorduk?
Debriyaja basıyorum.
Debriyaj, fren. Güzel, harikasın ama
Sinyal verdim.
sinyal de vereceğiz değil mi? Tamam. Arkadan gelen sürücüler duracağımızı anlasın diye sinyal kullanıyoruz.
Durun.
Tamam mı? Şimdi tekrar kalkış yapacağız İlknur.
Tamam.
Yine önce ne yapıyoruz?
Debriyaj, fren.
Bir saniye. Önce bir şey yapmamız lazım.
Sinyal verdim.
Evet, değil mi? Kalkışta ne dedik? Sol sinyal vereceğiz. Sonra İlknur.
Debriyajı.
Hayır.
Freni bırak.
Hayır.
Bir.
Evet, süpersin değil mi? Önce bir alacağız. Duran araç birle kalkar. Doğru mu? Evet.
Evet.
Biz çatalla çorba içebilir miyiz? İçemeyiz. Araç tekiyle kalkmaz. Doğru kalkış vitesi 1'dir. Bir bekleyelim. Bire aldın, değil mi? Yarıyı bulmadan freni bıraktığımız için ne oldu? Geri kaydı.
Geri gitti.
Hemen şunu düşüneceğiz. Demek ki yarıyı bulup bulmadığımızı nereden anlıyoruz? Freni bıraktın.
Fren.
Aracın ileri gidiyorsa anla ki buldun. Ama geri kayıyorsa anla ki bulmadık. O zaman az daha kaldırman lazım debriyajı. Az daha kaldırıyoruz İlknur. Tamam, şimdi freni hızlı bırak. Gördün mü? Bak, yarıyı buldun. Hiç gaz kullanmamana rağmen araç yürüyor. Debriyajı hala tutuyoruz. 5-10 metre yürüdüyse kaldırmaya başlayabiliriz. Anlaştık mı? Tabii freni bırakıyorsun ya, bırakır bırakmaz gaz da verebilirsin.
Anlaştık.
Sakıncası yok. Hızlanalım şimdi İlknur birazcık daha. Evet, hızlanıp 2'ye alacağız. Gazı bırak. Bas debriyaja, al 2'ye. Bırak debriyajı. Çok iyisin. Evet İlknur. Vites değiştireceğin zaman vitese bakma yok. Nereye bakacağız? Önümüze.
Önüme.
Vitesleri aklımızda tutacağız. Zaten birin direkt karşısı ikinci vites. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Önümüze odaklanacağız. Duralım dediğim zaman önce sağ sinyal vereceksin. Unutma. Tamam mı?
Tamam.
Sonra gazı bırakıp yolun durumuna göre debriyaj ve fren yapıp durduracağız. Evet, duralım şimdi İlknur.
Sinyal unuttum.
Verelim, daha durmamıştık. Diyene kadar verseydim bile 10 numara olmuştu. Sınavda da böyle. Öğrenci tam durmadan aklına geliyor, vermiyor. Verebilirsin, aracımız daha durmadı yani, tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi tekrar kalkış yapalım İlknur. Çok iyisin. Biri aldık. Bir saniye bir duralım. Kalkış yapacağız İlknur. Evet, harika değil mi? Sol sinyal kullanacağız. Şimdi ilk derslerde pek kullandırmıyorduk ama artık sinyaller önemli biliyorsun. Direksiyon sınavlarında sinyali bir kere bile unutursak maalesef bir sonraki sınava hak kazanıyorsun. Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Herhalde bir sonraki sınava girmek istemezsin.
Yok, istemiyorum.
Tek sınavda bu işi halledelim diyorsun. Onun için sinyallerimizi ne yapacağız İlknur? Kullanacağız.
Unutmayacağım.
Tamam mı?
Tamam.
Kalkışta sol, duruşta sağ.
Tamam.
Evet, şimdi kalkabiliriz.
Freni tutmana gerek var mı İlknur? Burada geri kayar mı araba? Kaymaz.
Kaya.
Bir bırak bakayım, kayıyor mu?
Kaymaz mı?
Kaymıyor. Burası hafif aşağı eğimli. Bak gördün mü, hiç oynamıyor. Değil mi?
Evet.
Evet, geri kayıyor olsaydı frene basacaktık. Tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi freni bıraktık zaten. Debriyajı yavaşça yarıya kaldır. Yarıyı bulunca zaten yürümeye başlayacak o kendiliğinden. Niye? Çünkü frene basmıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Önün dolu olduğu için orta şeride. Orta şeritte doluysa duracağız İlknur. Debriyaj, fren. Eğer duracaksan. Yavaşça sola doğru kayalım. Şimdi boşaldı. Yavaş yavaş debriyajı yavaş yavaş kaldıracağız, değil mi? Hızlı kaldırınca stop etmeye çalışıyor. Hani dedik ya 5-10 metre yürümeden debriyajı bırakmaman gerekir. Evet, şimdi gaz veriyoruz İlknur. Orta şeritten doğru devam edeceğiz. Düz gidersek sola girer. Onun için burada birazcık şöyle sağa doğru meyilli. Çok iyisin. Çok değil İlknur. Camdan dışarı bak, sağdan gelen var mı? Hızla gelen var mı daha doğrusu? Normalde geçiş hakkı burada bizim ama sağdan gelen sürücüler durmuyorsa biz ne yapacağız? Duracağız. Ahirete gitmektense lanet olsun geç diyeceğiz. Tamam.
Tamam.
Evet, hızlanıp ne yapıyoruz?
Vites.
2'ye alıyoruz. Çok iyisin. Bak ne güzel. Bakmadım bu sefer vitese. Doğru mu?
Evet.
Evet. Şimdi komutları biz veriyoruz ama öğrendiysen 2'ye ne zaman alman gerektiğini biliyorsan kendin değiştirebilirsin. Hızlı mı gidiyor sanki İlknur?
Evet.
Tamam, ben korkuyorum vallahi, bak sarılırım koltuğa.
Vedalaşmamış mıydınız?
Vedalaşmam gerekiyordu değil mi? Kız bizim 2 tane çocuk var, vedalaşırsak olmaz. <laughs> Daha onları büyüteceğiz, okutacağız, evlendireceğiz, askere göndereceğiz. Evet, kırmızı ışık yanıyor.
Duracağım.
Evet, önce frenle yavaşlatıyoruz. Evet, yeşil yandığı için yürütebiliriz şimdi.
Durmayacağım.
Yani kırmızıyı görünce önce debriyaja basmıyoruz. Önce frenle yavaşlatıyoruz. Yaklaştığımız zaman duracağımız yere hızlı debriyaj, yavaşça fren. Yani hızlı giden aracı durdurmak için önce debriyaja basmıyoruz. Önce frenle hızını kesmen gerekiyor ki daha kısa mesafede dursun. Debriyaja basarsak yokuş aşağı duruşlarda araç birazcık daha hızlanıyor. Onun için yokuş aşağı duruşlarda önce hafif fren, sonra debriyaj fren. Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Evet, sağ şeride kaymanı istiyorum şimdi İlknur. Tamam İlknur, bir saniye düz devam et, kaymayalım. İlknur haklısın, sağ solu üretmedim. Bu tarafa sağ, o tarafa sol adını veriyoruz.
Çok heyecanlandım.
Çok heyecanlandın, tamam. Evet, olabildiğince ileri bakıyoruz İlknur. Sen de haklısın. Öğretmediğim şeyi senden istiyorum, doğru mu?
<laughs> Hayır, biliyordum.
Biliyor muydun sağ sola? Aa, ilk defa bir aday sağ solu biliyor, anlatmadan biliyormuş. Hızlanalım şimdi birazcık daha İlknur. Evet, sınavlarda o sağ solu karıştırmak da maalesef bir sonraki sınava hak kazanma sebebi. Evet, aşağıdan dönüş yapacağız İlknur. Sol sinyalimizi veriyoruz.
Ya da cam açıp bağıracağız ben dönüş yapıyorum diye. Doğru mu?
Hayır.
Kayalım sola doğru şimdi İlknur. Kayalım. Hayır dedin değil mi sen az önce bana?
Hayır.
Tamam. Bundan sonra sinyali unutursan cam açıp bağırttıracağım ama. Bir daha verelim sinyalimizi İlknur. Sol sinyal verelim. Döneceğiz ya. Biraz yavaşlatıyoruz. Gaz yok İlknur. Çevirelim direksiyonumuzu. Çeviriyoruz. Biraz daha çevir. Sağa bak, gelen var mı? Camdan dışarı. Çok iyi.
Yok.
Omuz bakışı diyoruz. Omuz üstü bakış diyoruz. Bu dönüşlerde omuz üstü bakışı yapmamız gerekir. Evet, sağ şeride doğru kayalım şimdi İlknur. Sol şeridi sürekli kullanmak yasak değil mi? İlk fırsatta boşsa ortaya. Tekrar sağa kayalım şimdi İlknur. Çok iyisin. Müsait bir yerde duralım şimdi. Duracağız ona göre bak. Süpersin değil mi? Önce sinyal veriyoruz. Hızlı debriyaj, yavaşça fren yaptık. Aracımızı durdurduk. Vitesi boşa alıyoruz. Evet, uzun süre bekleyeceksen İlknur, vitesi boşa aldın ya, debriyajı bırakabilirsin. Bırak bakayım. Oh be, dünya varmış. Doğru mu?
Freni bırakmıyorum.
Freni bırakmak istiyorsak el frenini çekmemiz lazım. Tamam mı?
Tamam.
Sol sinyal verdik.
Debriyaja basıyorum.
Süpersin. Debriyaja basarak kalkış vitesi olan
Bir.
1'e aldık. Evet, şimdi kalkabiliriz. Yarıyı bulmadan freni bırakırsan geri kayar İlknur. Önce yarıyı bulacağız. Tamam, buldun. Bırak freni. Bak gördün mü? Freni bıraktığın an yürüyor. Anla ki yarıyı bulduk. Ama freni bıraktın geri kayıyorsa anla ki yarıyı bulmadın demektir.
Bulamadım.
Yarıyı bulduktan sonra araç yürümeden 5-10 metre debriyajı kaldırmaya başladığımız için araç stop ediyor. Onun için araç biraz yürüyecek. Yürüdükten sonra debriyajı bırakacağız. Tamam.
Tamam.
Evet, hızlanıyoruz şimdi İlknur birazcık daha. Hızlanıyoruz. Şimdi çok hızlı debriyajı bıraktık. Evet, yine bağırdı. Sebebini söyle bakayım. Önce gazı bırakacaktık. Hatırladın mı?
Gazı bırakacağım.
Evet. Vites değiştireceğimiz zaman gaz ve debriyaja aynı anda bastığımız için araç bağırıyor. Vites değiştireceğimiz zaman onun için önce gazı bırakacaksın. Sonra debriyaja basıp vitesimizi değiştireceğiz. Vites değiştirdikten sonra debriyajı bıraktıktan sonra tekrar gaz vermeye devam edeceğiz. Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Evet, biraz hızlanabiliriz İlknur. İkinci viteste gidiyorsak 20'nin çok altına düşürmemen lazım. Değil mi? Çok altına düşerse bu sefer birinci vites almamız gerekir. Evet, tekrar duralım İlknur. Durmak için ne yapıyorsak kurallara uygun olarak uygun bir yerde duracağız. Yol ağızlarında durma yok. Doğru mu?
Evet.
Evet, çok güzel. Tekrar kalkış yapalım şimdi İlknur. Harikasın.
Süpersin. Çok iyi. Sinyal de kullandık. Yarıyı kaçırma yok. Motor sesine kulak ver. Motor sesini iyi anlamaya çalış. Düzgün devam edeceğiz İlknur. Çok iyisin. Devam.
Tekrar duracağım.
Evet, tekrar duracağız. Işıklarda, duruşlarda sinyale gerek yok. Çünkü arkadan gelenler de senin duracağını biliyor. Hızlı debriyaj İlknur. Evet, değil mi? Yine basmadığımız için yine stop ettik. Doğru mu? Evet. Demek ki duruşlarda debriyaja basmayı unutursak ne oluyormuş? Araba duruyor ama devir göstergen kaçta?
0.
Sıfırda. Sıfırdaysa stop ediyor. Tekrar basalım debriyaja İlknur. Evet, freni bırakmıyoruz. Çalıştıralım anahtarıyla aracımızı. Tamam, güzel çalıştırdık. Zaten bir de, doğru mu?
Bir de evet.
Yarım debriyajı buluyoruz. Yarıyı bulmadan freni bırakma yok. Yarıyı bulmadan freni bırakırsak burası yokuş olduğu için geri kayar aracımız. Evet, şansına tekrar durman gerekiyor. Doğru mu? Hızlı debriyaj İlknur. Evet, hızlı debriyaj, yavaşça fren. Hatırladın mı? Evet. Duruşlarda önce debriyaj, sonra fren. Durduk. Eğer uzun süre duracaksan, uzun süre bekleyeceksen vitesini boşa alıp ayağını dinlendirebilirsin.
Alayım mı?
Sana kalmış tercih ama yeşil yandı. Acele etmene gerek yok İlknur. Az daha kaldırıyoruz. Şimdi bırak freni hemen. Duracağın zaman unutma İlknur. Önce debriyaj. Sadece hoca duralım dediği zaman değil. Sen kendin de aracı durduracağın zaman önce debriyaj sonra fren. Önüne çocuk atladı, araba atladı, yaya atladı, hayvan atladı. Duracaksın. Hoca dur demedi. Çarpacak halimiz yok. Ne yapacağız? Mecbur debriyaj fren. Üzerine basarak bir daha söylüyorum. Sadece frene basmak aracı durdurur ama biz stop etmemesi için debriyaj fren yapıyoruz. Beyaz aracın arkasında tekrar duracağız İlknur. Biraz gidelim, gidelim yukarı. Yol ağzında durmayalım. Doğru mu? Evet. Çok sağda gelmiyoruz İlknur.
Durayım mı?
Evet, duralım. Hızlı debriyaj. Frene nasıl dokunuyoruz?
Yavaş.
Yavaş, narin, naif. Tamam. Sağ aynadan bir çizgiye bakmanı istiyorum. Bir de sol aynadan bakmanı istiyorum. Eşit mi?
Değil.
Eşit duracağız. Tamam mı? Duruşlarda. Çok sağa gelmenize gerek yok. Evet, tekrar kalkış yapacağız İlknur. Çok iyisin. Sol sinyal verdik. Az daha kaldırıyoruz İlknur. Az daha kaldır. Motorun sesi değiştiği an dur. İleri bakıyoruz İlknur. Debriyajı hemen oynatmıyorduk. Hatırladın mı? Ne zaman oynatıyorduk?
5 5-10 metre gittikten sonra.
En az 5-10 metre gittikten sonra. Hızlanalım. Orta şeride doğru kayıyoruz şimdi İlknur. Önün dolu. Önümüze bakarak, ileri bakarak, ileri odaklanarak kayıyoruz. Hızlanıyoruz.
Hızlanıyoruz. Çok iyi. Bak yine gazı bırakmadık. Bırak.
Gazı bırakmadım.
Evet. Unutunca böyle bağırıyor. Bunların olması çok normal ama sebebini bilelim. Önce gazı bırakacağız, sonra debriyaja basıp vites değiştireceğiz. Yani sınavda bir iki defa yani bu şekilde yaparsan çok sıkıntı olmaz ama yapmasan daha güzel olur. Bunun sebebi hangi pedala ne zaman nasıl basıldığını tam kavrayamamış olmamızdan kaynaklanıyor. Ama tabii kullandıkça bunları daha da düzelteceğiz. Sen şanslısın. Senin eğitimini kayıt altına alıyoruz. Sen şimdi eve gidince bunları bir daha izleyeceksin. Lan ben o hatayı nasıl yaptım diyeceksin.
Evde zaten bakıyorum videolara. Diyorum bunu yapmayacağım. Buraya gelince olmuyor ama.
Evet. Maalesef direksiyon eğitiminde hoca biraz öğrencileri geriyor herhalde. Bundan olmuyor. <laughs> Hocadan sıkıntı yok diyorsun.
<laughs> Yok, hocadan değil. Yok.
Tamam. Neyse, hocada sıkıntı olmadığına sevindim. O zaman öğrenci de sıkıntı.
<laughs> Ben de var.
Siz de çok normal. Yani ikinci gelişin hayatında ilk defa burada oturdun, araca oturdun, araç kullandın. Bunları yapman çok normal. Süper yapsaydın anormal olurdu. Derdik Allah Allah, bu işte bir terslik var. Bu herhalde daha önce kullanmış. Onun için bilmeyen bir adayın şu an yapmış olduğunuz davranışlar bilmeyen bir aday için çok normal. Ki ona rağmen direksiyon hakimiyetin genel olarak çok iyi. Yani yol tutuşunu iyi. Ufak tefek tabii ki kaçışlar oluyor. Bunlar kullandıkça daha da güzel olacak. Evet, hızlı gidiyorsa ayağımızın altında fren var. Biraz daha yavaşlattık. Şimdi hemen bırakıyoruz. Frene basınca bırakman gereken yeri senin fark etmen lazım. Yani freni neden bastık? Hızlı gidiyordu, yavaşlatmak için. Yavaşlatmaktan kastımız ne? Belli bir hız vardır aklında. Bu hıza düşürmek. Düşürdün. 20 ideal bizim için. 20'ye düştüğü an freni bırakman gerekir. Basılı tutamayız. Çünkü 20'ye düştü, hala fren yapmaya devam edersen bu sefer aracın durmaya çalışır ve stop eder. O zaman da debriyaja basman gerekiyor ki stop etmesin. Evet, olabildiğince ileri odaklanıyoruz İlknur. Direksiyonu ne kadar çevirdiğini anlamaya çalış. Ne kadar çevirince araç ne kadar dönüyor. Frene ne kadar basıyorsun? Gaza basarken ne kadar basıyorsun? O bastığın ayarı, bastığın açıyı, bastığın oranı anlarsan çok daha kısa sürede mantığını kaparsın araç kullanmanın. Evet, sağdan aşağı doğru devam edeceğiz şimdi İlknur.
Sağa geçeyim mi?
Evet, orta şeritten sağa dönüş yapılmaz. Tamam mı? Yerleşim yerleri içerisinde 30 metre kalana kadar dönüş yapacağımız şeride geçmek zorundayız. Yani sağa döneceksek en sağa, sola döneceksek Çok şeritli yollarda en sol şeride geçmemiz gerekiyor. Tabi bunun öncesinde sinyal veriyoruz. Aynaya bakarak sağa geçiyoruz. Dönüş yapacağımız için hızımızı azaltıyoruz. Sağa döneceğimiz için de dar bir açıyla dönüş yapmaya başlayıp ve dönüşümüzü tamamlıyoruz. Burada ne yazıyor? Levhada okul geçidi diyor. Azami kaçla git? 20. Değil mi?
20.
Zaten bir gerisinde kasis var. Biraz daha yavaşlatabiliriz İlknur. Şimdi bırakıyoruz freni. Frene bastın, unutma. İstediğin hıza düştüğü an freni bırakman lazım. Evet, biraz daha ileri odaklanıyoruz İlknur. Şimdi birazcık hızlı yapmanı istiyorum. Çok hafif. Üçüncü vitesin yerini kafanda bir tasarla. Boşa alıp dümdüzleri ittiğimiz zaman 3'e geçiyor. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Vites değiştir dediğim zaman önce gazı bırakman lazım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Evet, şimdi alalım 3'e İlknur. Gazı bırak. Bas debriyaja. Al boşa. Boş. Boş. Dümdüz ileri. Şimdi bırakıyoruz debriyajı. Çok iyi. Bu kadar. Tamam mı?
Tamam.
Tekrar 2'ye almanı istiyorum. Önce boşa alacaksın. Sonra sol yapıp geri.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Evet. Hem de yolumuza dikkat edeceğiz. Evet. Şimdi alalım 2'ye İlknur. 4 oldu ama. Boş, sol, geri. Şimdi bırakıyoruz debriyajı. Boş halim derken çok fazla çekersen direkt 4'e geçer. Çünkü 3'ün direkt karşısı 4. Hafif dokunacaksın boş. Sonra sol, geri 2. Tamam mıyız?
Tamam.
Sol sinyalimizi verelim. Sol şeride doğru kayalım şimdi.
Bekleyeyim mi onu?
Evet, o beyaz araçtan sonra geçebilirsin. İyice sola kayıyoruz şimdi İlknur. Biraz daha yavaşlatıyoruz. Biraz daha yavaşlatıyoruz. Evet, basalım debriyaja. Alalım birinci vitese. Direksiyonumuza da dikkat ediyoruz İlknur. Birinci vitesi alınca debriyajı nasıl bırakacağız? Yavaş, değil mi?
Yavaş.
Freni bırakalım yürüsün ama. Frene basınca gitmiyor, değil mi?
Hı hı.
Duracaksak debriyaj fren. Sadece fren değil. Çevirelim direksiyonumuzu. Duracaksan önce debriyaj sonra fren, unutma. Evet. Sağa ben baktım, bak gelen yoktu, değil mi? Sonra demek ki bu hoca bana hiç yardım etmiyor. Buna vur bir tane kız. Senden korktular he. He? Dediler ki bu bize çarpacak herhalde.
Korksunlar. <laughs>
Evet, orada çok yavaş gidiyorsa eğer durduracaksan debriyajı unutmayacağız. Evet, frene basıyorsun doğru, öndekine çarpmamak için yavaşlıyorsun doğru ama baktın ki duracak, bu sefer debriyaja da basman gerekir. Evet, döndük, düzledik. Ne yapmamız lazım? Hızlanıp 2'ye alacağız, değil mi?
Evet.
Araç sürekli birle yürümez. Bir an önce hızlandırıp gazı bıraktık. Debriyaja bastık, aldık ikiye. Bak işte böyle gördün, hiç bağırmadı. Değil mi?
Evet.
Önce gazı bıraktın, sonra debriyaja basıp vitesimizi ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. İşin mantığı bu zaten, tamam mı? Bunu aklımıza yazacağız ve bu şekilde kullanacağız.
Tamam.
Siyah aracın önünde durmanı istiyorum. Ne yapmamız gerekiyor durmak için? Çok iyisin. Sağa doğru geliyoruz şimdi İlknur.
Sinyal.
Gazı kes. Hiç gaz kullanmıyoruz. Evet, aracını düzle, sollu duralım. Hızlı debriyaj, yavaşça fren. Unutma bak, duruşlarda hep hızlı debriyaj, yavaşça fren. Evet, durduk. Sinyali kapattık. Vitesi boşa aldık. El frenimizi çekiyoruz. Evet, nasıl geçti dersimiz?
Güzel.
Güzeldi değil mi? Önceki derse nazaran daha iyi.
Daha iyiydi.
İyi. İlknur, seninle çalışmak güzeldi. İnşallah bir kusurum olmamıştır.
Yok inşallah.
İnşallah bir dahaki ders daha da güzel olur. Arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmından mutlaka yazabilirsiniz. Bütün yorumlara cevap veriyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.